Herkese selam. Ülke ekonomisi zor günlerden geçiyor. Peki bu ülke ekonomisinin zor günlerden geçmediği bir zamanı hatırlıyor musunuz? Şahsen ben hatırlamıyorum. Ekonomi zor günlerden geçmiyor. Bu hep zaten böyleydi. Bu bizim alışılageldik durumumuz. Dün iyi değildi, bugün iyi değil, yarın da iyi olmayacak. O zaman bizim yatırımlarımızı bu varsayıma göre yapmamız gerekiyor. Yani sürekli ekonomik problem yaşayan bir ülkeye uygun şekilde yatırım yapmalısınız. Bu bizim yaşadığımız zaten standart durum, tamam mı? Bizim standart ekonomik durumumuz bu. Bu açıdan bakıldığında umutsuz olmamızı gerektirecek ben bir sebep göremiyorum. Dün ne yapıyorsak bugün de aynısını yapacağız. Bugün bazı geleceğe yönelik tahminlerde bulunmak istiyorum. Çünkü dünyada son 10 yıldaki gelişmelere baktığımızda imkansız denilen çoğu şeyin gerçekleştiğini gördük ve daha fazlasını göreceğiz. Dünya genelinden biraz ülkemiz özeline geçeceğim. Biraz kahinlik yapacağım tabiri caizse. Yani söylediklerim tutabilir de tahminlerim tutmayabilir de. Benim tespitlerime göre bireyselleşme ülkemizde daha da artacak. Daha fazla kişi tek başına yaşamayı tercih edecek. Daha küçük evlere ihtiyacımız olacak. Benim çocukluğumdaki standart ev modeli 3+1'di. O 3+1 ev modelinden artık 2+1 ve 1+1 ev modeline geçilecek. Belki 1+0 ev inşa edilmesi tekrardan serbest bırakılacak. Nüfus yaşlanacak, emekli maaşları düşecek. Yeni nesil birazcık daha böyle keyfine düşkün, tembel diyeyim. Daha kaba tabirle. Bazı insan gücü gerektiren işler için yine göçmenlerin ben kullanılmaya devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda da zaten göçmenler genelde o işleri yapıyor. Boşanmaların artacağını varsayıyorum. Evliliklerin azalacağını düşünüyorum. Çünkü evlenmek de ülkemizde bayağı bir maliyetli bir iş. Onun dışında demir yolları inşaatı bence artacak. Artarak devam edecek. Türkiye daha fazla demir yolu inşa edecek. Uluslararası alanda Türk Devletleri Birliği'nin gelişeceğini öngörmekteyim. Tıpkı Avrupa Birliği gibi bu Türk Devletleri Birliği belki hani illa Türk olması gerekmiyor. Adı değiştirilir, başka devletler de katılır, bilemiyorum. Bu gelişecek gibi duruyor. Özellikle askeri alanda gelişimin devam edeceğini, savaş uçakları üretiminde Türkiye'nin teknolojisini daha da geliştireceğini öngörüyorum. Bu söylediklerim doğrultusunda hani nasıl yatırım yapabiliriz?
Onu da <laughs> siz düşünün. Bugün aslında yatırım videosu bu. Yatırım anlatacağım. Şimdi Türkiye'den bahsettim. Bir de dünyada nasıl yatırımlar yapılıyor? Özellikle başka ülkelerin yatırım anlayışı ve başka ülkeleri bizim ülkemizle kıyaslamak istiyorum. Dünyada yatırım olayında en gelişmiş ülke Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü orada yatırım çok fazla teşvik ediliyor. İnovasyona çok fazla önem veriliyor ve bakınız dünyadaki çoğu ilklerin temsilcisi Amerika'dır. Şu an beni nerede izliyorsunuz? YouTube kanalında. YouTube kanalı nerede çıktı? Amerika'da çıktı. Amerikalılar buldu. Çoğu sosyal medya ağı Amerikalıların icadı. Çoğu iş fikri, işte internet üzerinden alışveriştir. Çoğu ticari keşif diyeyim. Bugün bir alışveriş merkezine gitseniz bile çoğu marka Amerikan menşeli. O yani kahve markasından tutun da yeme içme markalarına kadar çoğu Amerikan menşeli. Bizde nasıl? Bizde bir iş kurmak istersen Amerika'dakinin tam tersi. Sana her türlü zorluğu çıkartırlar. Hatta iş yerlerinin elektrik ve su faturaları bile daha yüksek gelir. Buna da ben hiç anlam veremedim. Niye sen benden iş yeri kurdum diye elektrik suyu daha fazla fatura yansıtıyorsun? Yani benden <laughs> intikam mı alıyorsun? <laughs> Amacın ne? Şimdi Amerika'nın şu an en büyük rakibi Çin. Biraz da Çinlileri konuşalım. Çinlilerde durum daha farklı. Onlarda inovasyondan ziyade kopyalama ve kolektif çalışma. Yani Çinlileri bir karınca kolonisine benzetebiliriz. Çok zor koşullar altında yaşıyorlardı. Ben çocukluğumda hatırlıyordum. Araba kullanmak yasaktı Çin'de. Herkes bisiklet kullanmak zorundaydı işte. Tek çocuk kanunu vardı. Şimdi tam tersi onlarda da galiba nüfus azalıyormuş. İnsanlar karın tokluğuna çalışıyordu ama bu kolektivitenin, yani bu bizde imece deriz biz buna. İmecenin gücüyle diyeyim, öyle bir aşamaya geldiler ki şu anda Amerika'ya kafa tutuyorlar ve muhtemelen önümüzdeki 10 yıllık süre içerisinde de Amerikan ekonomisini geçecekler. Zaten Donald Trump da bunu öngördüğü için bu işin önünü kesmeye çalışıyor ama başarılı olamayacak. Başarılı olamasa bile diyor ki en azından ben bunu yavaşlatırım diyor işte. 10 sene olmaz da diyor 15 sene sonra olur. Ha, o zamana kadar da kim öle kim kala belki bir şeyler değişir diye düşünüyor. Avrupa'da tabii durum daha farklı. Avrupa'dan pek ben Fransa'yı bilirim. Fransa'da öyle bir inovasyon falan öyle. Fransa'da genel mantık şudur. Bir iş kur ya da bir işte çalış. Devlete vergini öde güzelce son kuruşuna kadar. Devlet de sana baksın. Avrupa'da da böyle bir mantalite var. Hani İngiltere'yi bunun dışında tutuyorum.
Türkiye'ye gelecek olursak bizim <laughs> yatırım mantalitemiz <laughs> diyeyim. Herhangi bir işe biz balıklama atlamayı seviyoruz. Bir fizibilite yok. Hedef yok. Hedef var, hedef var. Hedef zengin olmak. Kısa zamanda zengin olmak. Ama şimdi şöyle bir etrafınıza bakın değerli dostlarım. Ben burada bazen merkeze iniyorum. Orada bir sürü dönerci, çiğ köfteci vesaire. Şimdi kendi kendime kafamda bir hesap yaptım. Bu ilçenin nüfusu bu kadar. Ve burada bu kadar hazır yemek veren dükkan var. Şimdi kendimce bir hesapladım. Ya dükkan sayısı fazla geldi bana. Demek ki bir fazlalık söz konusu. Zaten ara ara da bazı bu açılan yerler kapanıyor. Dolayısıyla biz yatırım yapacağımız zaman çok fazla inceleme yapmıyoruz. Bizde bir markalaşma yok, vizyon, tasarım, bunlara çok fazla önem verilmiyor. Bizim genelde mantık şu: abi bizim burada yiyecek ekmeğimiz var. Allah rızkımızı verir. Ya Allah rızkını verir, amenna. Ona bir lafım yok ama sen hiç dükkan açacağın yerde sokaktan geçen insan sayısını saydın mı? Mesela saat 12 ile 1 arasında ben olsam böyle yapardım. Orada bir yere çökerdim, erketeye yatardım. Saat 12-1 arasında o yerden kaç tane insan geçiyor? Üşenmez onları sayardım. Bakın bir fizibilite yapıyorum. Geçen sene Cezayirli iki iş insanını Ankara'da misafir ettim. Cezayirliler Fransızca konuşuyorlar bu arada. Nedenini de öğrenmiş oldunuz. Benden rica ettiler. Abi biz bir ticaret yapacağız. İşte Türkçe bilmiyorlar. Bize yardımcı olur musun? Bu iki adam da otomobil ticareti yapıyorlar. Şimdi amaçları şuydu. Estonya'dan otomobil alıp Cezayir'de satmak. Çünkü orada bazı vergi avantajları oluyormuş. Biz de neyse onlar zaten randevularını falan almışlar. Neyse biz Estonya Büyükelçiliği'nin önünde beklerken adam da yoldan geçen arabaları saymış. Bana dedi ki ya Mustafa dedi, ben dedi buradan geçen arabaları saydım dedi. En çok işte X marka araba geçti. Demek ki dedi Türkiye'de bu marka hani çok tutulan bir marka. Lan üşenmedim bunu mu saydın? <laughs> Şaşırmıştım o zaman. Yani tek tek saymış arabaları, geçen arabaları. Not falan almış böyle. Bu sayma işlemi şeyde de yapılıyor, AVM'lerde. Siz bunu görmüyorsunuz ama AVM'ye giren her kişi sayılır. Bir kişinin o gün 3-4 kere girip çıkması önemli değil. Onlar sonucu çok fazla değiştirmez. Bir de AVM'lerde bakınız duvarda asılı hiç saat yoktur. Niye acaba yok? Bunu da yorumlara yazarsınız. Şimdi bizim ülkemizde o yüzden yatırım olayı hani şey açılan çoğu dükkan kapanmıyor da yani yeni açılan dükkanlar kapanıyor. Yani adamın orada köklü bir geçmişi yoksa genelde kapanıyor. Bir sene içerisinde %80'i falan yeni açılan dükkanların kapanıyor. Biz borsada da aynısını yapıyoruz. Önümüze gelen şirkete Bodoslama dalıyoruz. Önce hangi sektör para kazandırır? Burada hangi işi yaparsan para kazanırsın? Onu bir tespit etmen gerekiyor. Abi burada mesela hiç pizzacı yok. Burada pizza dükkanı açarsan para kazanma ihtimalin var. Tamam. Abi pizza sektöründe bana iki tane işte öne çıkan firma say. İşte atıyorum Domino's Pizza, Little Caesars Pizza. Tamam. Şimdi ya onların bayiliğini alacaksın ya da kendin kendi markanı kuracaksın. Bayilikler biraz pahalı olabilir. Ben bu bayilik kurma şeylerine bakmıştım, ücretlerine bayağı yüksek oluyor. Ama onların bir şubesi olursan hazır kurulu bir düzeni devam ettireceksin. Kendi dükkanını açarsan kendi markanı büyütmen gerekiyor. Ya da üçüncü bir alternatif, hiçbirini yapmazsın. Borsada o şirketin hisselerini alırsın. Belki de en doğrusu bu. Yani elindeki hazır parayı hiç etmek yerine o sektördeki en güvenilir şirketlerin hissesini alıp o şekilde kazanç sağlamaya çalışırsın. Bizde böyle bir duygu var. Yani çok çalışırsan çok kazanacakmışsın gibi hissediyoruz. Bizim hemen şurada bir hani böyle züccaciye tarzı yerler olur ya, içinde böyle her tür bilimum şey eşyalar, alet edevatlar satılıyor. Öyle bir yer açılmıştı. Adam 8'de açıyor sabah dükkanı. Gece 12'ye kadar açık. Yani o kadar zorluyordu ki ama ya müşteri yok. Talep yok. Yani istersen sen o dükkanı 24 saat açık tut. Olmayacak, zaten kapattı yeri. Yani zorlamayla olmaz. Görünen köy kılavuz istemez demişler. Çok fazla güzellik merkezi falan açıldı. O kadar fazla açıldı ki ama yani merak ediyorum gerçekten bunlar iş yapabilecek mi? Biz de işte hemen kazanç sağlamak klasik. Hemen bir dükkan açayım, hemen para kazanayım ama o işlerde öyle olmuyor. Bence başarılı insanların yaptıklarını taklit etmek. Bir de ben bu yeni iş kuracaklarla ilgili bir videom vardı. Çok yıllar 4-5 sene önceki videom galiba. Orada da anlatmışımdır. Yani ilk 3-6 ay arası çok bir kazanç beklememek gerekiyor. Orada bunu çok daha detaylı anlatmıştım o videomda. Yani böyle kısa vade vur kaç tarzı yatırımlar hem gerçek iş hayatında fiziki dükkan açma olayında hem de borsada bizi yarı yolda bırakır. Bakalım bu anlayış değişecek mi? Bekleyip göreceğiz. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.